Loy lay loy la lay loy la lay la lay. Loy la lay loy la lay loy la lay la lay. Loy la lay loy la lay loy la lay la lay. Loy la lay loy la lay loy la lay la lay. Beşiktaş başkente gelmesin dedik. Bir türlü kimseye dinletemedik. Ellerde bıçaklar, belde sallama. 28 kişiyle girdik meydana. Anlatsana bir çarşı, ne olur susmayın. Sanaldan ötmeyin, icraat yapın. Saracak yaranızı dişi kartallar. Bekar evi adamın amına koyar. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Beşiktaş başkente gelmesin dedik. Bir türlü kimseye dinletemedik. Ellerde bıçaklar, belde sallama. 28 kişiyle girdik meydana. Anlatsana bir çarşı, ne olur susmayın. Sanaldan ötmeyin, icraat yapın. Saracak yaranızı dişi kartallar. Bekar evi adamın amına koyar. Bekar evi, bekar evi o ne? Bekar evi, bekar evi.